Değerli izleyicilerimiz, En İyisi Gezmek programında Kırklareli'de Pınarhisar'da Sütlüce Köyü'nün tam meydanındayız. Muhtarlık binasının altında Sütlüce'nin koç yiğitleri, aslan parçaları, cengaverleri bir araya gelmişler. Kimisi tesbih çekiyor, kimisi çay yudumluyor, kimisi de böyle bir konuşuyor, hasbihal ediyor. Önce geldim şu abime. En güleç yüzlü abi seçtim kendisini. Memleket nere abi?
Burası Sütlüce Köyü.
Tespihin kralını ben mi çekerim diyorsun abi? He? Çeker misin abi? İsim ne?
Şaban. Şaban bak.
İyi mi tesbih abi? Plastik mi yoksa?
Emanet bulduk bir taraftan cebimize koyduk yani.
Öyle mi? Şuna bir bak bakayım abi.
Aa, sizinkine benzerim bakın.
Bir bak bakayım abi. Bir dakika. Ben benimkini verdim de seninkini istemedim ki abi. Hemen takasa girdi.
Değiş.
Hemen takasa girdi.
Hediye olsun bizim Değiş tokuş yapalım.
Bir çek bakayım abi. Genelde ne diye çekiyorsun abi? Ya sabır mı çekiyorsun?
Biz ya sabır.
Ya sabır çekiyorsun. Ay bir dakika, ne diyor abi?
Hep bana, hep bana diyor.
Sende bir şey yok o zaman, el avuçta boş.
Yok ya, alışıktır elimiz ya.
Vallahi yaş kaç hacı abi?
65.
65 maşallah. Senin abim?
70.
70. Abi burada genelde gözler renkli mi abi?
Hep öyle.
İnsanlar da renkli.
İnsanlar da çok kuvvetli.
Evet. Abi buranın ağası sensin.
Ağası benim.
Bir şey söyleyeyim yani, ağa belli oluyor abi.
İşte
He? Var mı ağalık?
Ağalık da var, beylik de var.
Ciddi mi diyorsun abi? Nereden geliyor?
Nereden geliyor? İçeriden geliyor. <laughs> Nereden gelecek başka?
Sağlığın saatin?
Sağlık, sıhhat, bekarlık, sultanlık diyoruz.
Allah Allah. Ya bazı yerlere gidiyoruz Türkiye'de adamlar ölüyor. Kadınlar sağ. Burada da herhalde yengeler önce gidiyor.
Ya ne yapalım şimdi biz bak fakir adam bilmem bunlardan ya.
Yaş kaç?
76.
76.
Değil 86.
86 mı? Ay o maşallahım var ya.
36 doğumlu. Ne yapalım iyi şimdi.
Bu senin oturuş stili böyle mi? İsim ne?
Nasuh Ayvaş.
Ne?
Nasuh Ayvaş.
Nasuh Ayvaş.
Ha.
Biliyorsun abi eski pehlivanlar vardı abi. Biliyorsun değil mi? Nasuh Aka...
Hepsini biliyorum.
Evet. Sağlığın saatin iyi.
İyidir Allah şükür.
Tespihin renkli, gözlerin renkli.
Yalnızlık çok zor.
Abi bu nasıl bir dünya? Ben şunu anlamadım. Şimdi kocaları ölen ablalar mesela hiçbiri bana koca bul demiyor. Ama bizim bu erkekler niye abi? Kadınlar ölünce ben bekarım, birisi olsa iyi olur. Niye sinyal veriyor anlamadım.
Olsa gene iyi olur gene. Birisi olsa gene iyi olur gene.
Yenge ne zaman gitti?
91'de.
Abi seninki bayağı uzun olmuş yalnız. 91 ne yapıyorsun ya? 30 yıl geçmiş.
Tabii.
50, 30 yıl evlenmedin.
Hiç evleneceğimden gelinim çok iyi.
Ha onu çok sevdiğinden.
İyi.
Sevdiğinden.
Çok evlenenler oldu, giden oldu. Ben de evlenmedim yani.
İyi yaptın, boş ver abi. Bekarlık sultanlıktır diyorsun.
Bekarlık hem sultanlık hem temiz aile olsa çevirmeliye bakarım.
Bakarım diyorsun.
Ha.
Eyvallah. Döndüm abime. Abim maşallah. Öğretmen emeklisi miyiz?
Yok.
Böyle memur tipi var da abi onda.
Emekliyim yalnız.
Emeklisi. Ne olacak abi böyle? Boğaziçi'li mi? Öyle mi?
Üniversiteden anlamışım işte, bir şekilde anlamışım işte Boğaz içinden. Şeyden, bebeğin üstünde, Rumeli Hisarı'nın üstünde. Neydi abi görev?
Şofördüm.
En güzel yerden emekli olmuşsun abi.
En güzel yerden emekli oldum, doğru.
Vallahi Boğaziçi'li olunca şoför de olsan, çaycı da olsan bir fark ediyor. Hemen fark etmiş abi. <laughs>
<laughs> Olabilir, doğrudur.
Vallahi Boğaziçi'nin şoförü böyle olursa profesörü maşallah abi.
Ya, herhalde.
Eyvallah abi. Çok çok teşekkür ettim.
Bir şey.
Şuraya doğru geliyorum. Değerli izleyiciler, dediler ki senin dediler soy ismin Neşen. Harun Şen'i izle gelsin yerine Neşen her zaman hazırdır. Pınarhisar'da, Sütlüce köyünde köşen dediler. Gördüğünüz gibi abiler kurmuş masa. Onlarda ne var dert var ne de tasa diyorum değerli izleyiciler. Geldim. Abim
Buyurun. <clears throat> Ben Fethi Şen.
buralı mısın?
Ben buralıyım. Bursa'da oturuyorum ama köyümü çok seviyorum.
Ama Fethi abi sana ben bir şey söyleyeyim mi?
Köyümüz birinci sınıf.
Sen bir kökü araştır abi.
Öyle. Evet.
Senin mutlaka kök Çorum'dan abi.
<laughs> Olabilir.
Ciddi söylüyorum bak abi.
Yani şen şemize
Abi Şen bak ben sana söyleyeyim. Çünkü bir rivayete göre bundan 372 yıl önce benim büyük dedelerimin büyük dedeleri bir böyle Bursa'ya doğru bir göçmüşler.
araştıralım.
Bu tarafa doğru bir sefere gelmişler.
Tamam.
Çanakkale Savaşları, Kurtuluş Savaşları, Balkan çıkarmaları, sonra buraları çok sevmişler, geri dönmemişler.
Tamam, doğru. Doğrudur.
Bir araştır.
Araştıracağım zaten bu kadar şey yaptın.
Nasılsın abi, iyisin?
İyi zamda olsun. Bu Bursa'da oturuyor. Yani bu köylüyüm. Köyümüzden çok memnunum. Köyümüz süper.
Süper.
Çevirmesinden her şeyle süper yani.
Süper. Bu abi de kesin akraban.
Ben kardeşiyim onun.
Kardeş mi? Bak anladım abi. Kafa yapısından. Bizim Çorumların kafa yuvarlak olur abi. Gördüğünüz gibi. Bak kesinlikle araştırın abi. Nasılsın abi?
Bir ülke TV olarak söyleyeyim. Ülkü TV olarak söyleyeyim. Bir memleketin hani ülkesi. Gözüm bayrak arar, kulağım ezan sesi. O memleketimizdir işte bizim.
Abi bir daha söyle bunu. Çok güzel bir laf söyledi. Biz de az önce Sütlüce köyünün en tepesinde muhtarım gururla bizi oraya götürdü. Bayrağımızı da dedi buraya diktik. Bir daha söyle abi, mutlu olurum.
Bir memleketin adı ülkesi. Gözüm bayrak arar, kulağım ezan sesi. İşte o benim memleketim.
Allah razı olsun diyoruz. O zaman diyoruz ki 81 ilimizin her noktasında ezanımız da var, bayrağımız da var. O zaman 81 ilin 81 ilin her noktası da Kırklareli'de, Şırnak'ta, Diyarbakır'da, Kars'ta, Sinop'ta, Trabzon'da bizimdir diyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.